Hadi şey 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 beyler şu kemanam yap. abi şunları bir tamam Sola dön, Sola dön. kafaları. Objektife bakın. Sıraya kaldır. Tamam. Sağa dön. Tamamdır Ramiz. Gel. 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 Geç. Gel. Geç. Bir dakika, Bir dakika. karıştırmayın. karıştırmayın. Tamam. Geç. Geç. <laughs> geç. Geç. Geç geç geç. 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 Dur öyle. Dur öyle. Geç. Geç. Tamam amirim. Dik dur. bak. bak. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Al abi. Al abi. Aynı evet, Geç sıra. Evet. Evet, Görmüş oldukları Görmüş hepsi paşaymış abi. Rütbeli yani, üst rütbeli Genel, Ne yapmış bunlar? Emri veren bunlar. Helikoptere sık diyen bunlar. Başkanımıza sıkan bunlar. Başkanımızı şey eden bunlar. Kaç tane ana veren de çıktı. kınadı. Pişman mıymış Pişman mıymış? hep pişman Çıkamadım. Çıkmamıştı. Ona dönüp çıkamadım. Çıkamadım. Çıkamadı. Tamam. Onlar gelirken de üstü, bir şey, bir şey kapattık. Abiler. Şimdi Abiler. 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 Yani? Abiler. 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 Bir dakika. Ab Abi, sen. Çektim mi? Tamam. Abi sen biraz geri gel. Sen çıkma. Abla siz de çıkmayın. Abi sen görünüyorsun ama mesel. dikkat et. bakalım burada. Mutlu musunuz? Söyleyin. Tuğ Genel İlhan Salı. Tuğ Genel Oğuz Şahin. Tuğ Genel Oğuz Karaman. Tamam. Çök.

İnsanla karşı faahmet, İskoç medeniyetinin lideri Başkanı. Mustafa Yıldız, korgeneral genelkurmay istifat başkan. <laughs> Akın Öztürk, korgeneral yaş büyüsü. Genç genç seni ol seni genç. Çabuk Mehmet düşti. Ne? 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 Recep Ne? Ne? Tamam, tamam. Sıkıntı yok, tamam. Evet. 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 Ahmet Bilcan Kırker. Cevat Yazgılı, hızlı gel. Erhan Çağ yanaşıyor bir tarafa doğru. Yanaşıyor bir tarafa doğru. Kafalar gör. Bize bakın. Bize bakın. Herkes bize baksın. Kafanı da ya, kapanı! da ya, <laughs> Ünvanınız Tu Amiral. İşte nerenin? <laughs> tu General Ahmet Bican Kırker Kara Kuvvetleri Personel Plan Üretim Daire Başkanı. Tüm Cevat Yazgın Hava Kuvvetleri Personel Başkanı. Tu General Erhan Cahan Kara Kuvvetleri, Kuvvet Geçişine Teşkilat Daire Başkanı. Tamamdır. Tamam. Herkes bana baksın. Söyleyin. Kemal Mutlum, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneral. General. Ali Rıza Çarlar, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğ Genel. Kerim Acar, Kara Arba Kulu'nda Tuğ General. Ali Murat Dede, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğ Amiral. General Adem Bodroğlu, Kara Kuvvetleri Karagöl. Generaldeki? Tuğ General. Tuğan Rönn, Muhittin Ergin, Deniz Kuvvetleri Komutanı.